Şimdi arkadaşlar yeni oyuna girelim. Gerçekten de o hileyi yazdıktan sonra açılmayanlar yerler var ya, mesela gym oluyor, sonra kıyafetçi, sonra yollar vesaire falan. Gerçekten de orayı, o sahneyi ben de merak ediyorum. Oyuna başla. Yeni oyun diyelim. Haydi bismillah. Başlayalım. Ara sahnede yazacaksınız sanırım bunu. İlk defa ben de deniyorum. Ve şimdiden kanalımıza abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Ve evet, bu sahne atlamıyoruz.
After 5 years on the East Coast, it was time to go home.
O polis olan Tenpenny bizi alacak ya, orada Rocketman yazacağız.
What's up? What's up, sweet? What you want?
It's Mama. She's dead, bro.
Burada Sweet arıyor CJ'yi. Annemiz ne oldu diyor. Sweet de söylüyor. Annemiz öldü CJ diyor.
Passenger, show us your hand. Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach.
There you go. I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
This is drug money.
It's my money, man.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy?
Rocketman yazacağız buraya. Jetpack hilesi.
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Watch your head.
Ah!
Oh, my bad.
Get out of here, you greaseball bastard!
Oo.
Stupid Mexican. Oh, hey, sorry.
My bag. Hey, man, my bag.
Başlayalım. Rocket
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my mom.
Heh.
You know that.
Şimdi oldu.
Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit.
Nah, you ain't never been clean, Carl.
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was gunned down a police officer not 10 minutes ago.
Acaba tren yolları da açıldı mı arkadaşlar? Asıl merakım o.
Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You Work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. <laughs>
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi?
I thought you said you was innocent, Carl.
Ara sahnelerde bile farlar açık.
Shoot on that.
This is car 58.
See you around like a donut, Carl.
What? Officer Pendlebury's down?
Attılar.
We'll be right over.
Ama yok. Geberdin. <laughs> Hadi bakalım ne olacak şimdi. Vallahi merak ettim. Evet, şimdi yine o yazı çıkacak mı? Yok, çıkmadı. Güzel. Tamam. Tamam. Paramız 0 0 0 0 0. Ha, şimdi çıktı. Şimdi çıktı. <laughs> Yok abi, atlayamıyoruz. Bekleyeceğiz burayı. Bakalım gerçekten nereler açıldı, nereler açılmadı. Devam edelim. Şimdi haritaya bakalım arkadaşlar. CJ diyor. Burası hala duruyor zaten. Burası duruyor muydu, durmuyor muydu bilmiyorum. Devam edelim. Şimdi nereye gideceğiz peki oraya? Heh, şurada hızlı bir spor otomobili var. O arabayla gidelim.
Give me that ride, lady.
Ne diyor? Car from... Vallahi ayvayı yedik şimdi. Abi şimdi yeni ev nasıl alacağız? <laughs> Dur, onları da deneyeceğim, dur. Hepsini tek tek bakayım. Onları da bir deneyeceğim bir saniye. Hepsini deneyeceğim bir saniye arkadaşlar. Vallahi ballast olmuş burası arkadaşlar. Ha, bir saniye durun. Evet, Merker açılmış. Aa, arkadaşım seninle bana kafayı taktın mı?
Oh, man, thanks for that.
Vallahi billahi ya. Burası. Aa, burası da açılmış. Tamam. Çok güzel. Ana. Neyse dur bakalım. Her size bahsettiğim sağlık açısı şu. Ne kadar bolca yüzerseniz burası kadar dolacak orası.
Şimdi bir saniye. O iki şeyi fark ettim ben. Evleri de fark ettim. Acaba diyorum.
Oh, what you doing, my wheel?
Bir saniye. Acaba CJ eve girmezse, ev satın alsa, oyunu kaydetse ne olur? Asıl onu merak ediyorum ben şu an. Normalde eve girince CJ ne oluyor? Big Smoke'la karşılaşıyor değil mi? Oraya girmeyeceğim. Bir tren gelmesini bekleyeceğim. Ardından da Hesoyam yazarak para aldıktan sonra şey yaparız. Önce Isaac mı ile Baguix yazayım ki başımıza dert gelmesin. Evet. Sıra trenin gelmesini bekleyeceğiz. Diyecektim de geldi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kaç vagonu göremiyorum ki. Abi biz bunu alacağız ya. Bu bir yerden sonra gitmiyor biliyorsunuz. Peki aldıktan sonra.
Roll out of here now.
Abi kesin 4 vagonu geldi yani. Neyse dur bakalım. Bir de ilk bir deneyelim. Göremiyorum ki vagonlarını. Ya, göremiyorum abi. O kapalı köprüye kadar bir gelelim arkadaşlar. Ya da videoyu durdurmayayım. Böyle gitmeye devam edelim. Valla bakalım eğer tren duracak mı durmayacak mı? Durursa o zaman şey. Durmazsa belki açılmıştır. Bilmiyorum artık. Bazı otomobil yolları falan da arabalar içinden geçiyor ama biz geçemiyoruz arkadaşlar. O bir. İkincisi tren. Trenle geçebilecek miyiz? Belki tren oraları atlayabilir diye düşünüyorum da ya da bu bariyerler durdurabilir diye düşünüyorum. Bir deneyelim. Olmazsa birazdan gidip evleri satın alırız. Oyunu bir kaydedelim. Bakalım arkadaşlar. Evet valla bariyerler bakayım. Valla bariyer yok. Bariyer olmamasına rağmen tren, bakın şurada bariyer olur. Bakın yol boş. Evet valla bariyerleri açmışız. Isaac mı yazacağım tekrar? Bakın şimdi.
Şurayı açtığım gibi treni de kaybetmeyelim de bu arada. Evet arkadaşlar, bu yolu açmak istiyorsanız eğer oyunun başında o Tenpenny ile Pulaski'nin olduğu kısımda arabayı aldığı sahnede jetpack hilesini yazın. Rocketman yani. Ardından da sahnenin bitmesini bekleyin. Ve ardından böyle bir olay olacak. Şimdi Hesoyam yazacağım. Param olsun diye. Şimdi hemen o satın alınabilir evler açıldı ya arkadaşlar. Bakalım ev satın <laughs> alacağım. Ardından oyun kaydedeceğim. Bakalım kaydettikten sonra o CJ emojisi hala duracak mı? Evet, trenden atladık. Şimdi bakın ilk ev burada arkadaşlar. Önce oraya doğru gidelim. Vallahi gerçekten bu olay beni şaşırttı. Şimdi evet, daha hızlı koşabilmesi için spor yapması lazım. O seviyelerinde bakın şu seviyelerin hepsi olması lazım. Yoksa bir yerden sonra koşamıyor. CJ Reis. Devam edelim.
Apúrate, pendejo.
Acaba ev satın alınabilecek miyiz? Eğer alıp oyunu kaydedebilirsek arkadaşlar başka neler yapabiliriz? Onlara bir bakalım. Ne kadar istiyor buna? Ne diyor? Alalım mı abi? Aldık vallahi, bir ev satın aldık. Aldık. İnşallah oyun bozulmaz. Hadi bakalım girelim. <laughs> Merk açıldı vallahi. Vallahi açıldı arkadaşlar. Bunu bizzat deneyebilirsiniz. Bunu neyin üzerine kaydedelim? Şunun üzerine kaydedelim arkadaşlar. Aynen bunun üstüne kayıt edelim. Arkadaşlar şimdi bakın. Hileyi yazdık ya. Normalde o araba zıplatma görevinde eğer başarısız olursanız ve oraya bir türlü geçemezseniz şu silahçı bile kapalı olacaktır. Değil mi?
Wrong way to get.
Ama bakın daha oyunun başındayken silahçı yerini açtık ve bir silahı sınırsız yaptık bakın. O da Rocketman hilesi sayesinde, yani jetpack hilesi sayesinde. Silahlarımızı da aldık yalnız bu arada. Ben 20 tane daha almak istiyorum da şunu tamamlayayım.
You just love the smell of gun oil.
Yok bu değil, bu değil, bu değil. Şu muydu? Aynen. Ne bu? Heh. Ver abim. Bir.
Take it, hold it, love it.
Hope you kick some ass.
Tamam, bu kadar. 1300'de bırakacaktım.
The war's a coming, you hear?
Çıkalım abi. Başka neler açıldı ya, merak ettim. Şimdi harita bize göstermiyor. Oo, yarış arabası geldi. Sen bir in buradan bakalım.
Forgive me, lady.
Sen in. Araba benim. Şimdi gidelim gidelim arkadaşlar, gidelim. Bir sürü ev satın alacağım <laughs> arkadaşlar. Bir sürü bakın. Acaba diyorum o görünmeyen evler de açıldı mı? Kırmızı oluyor ya. Dördüncü şehir, üçüncü şehir. Buralarda bir yerde bir ev daha olması lazım da ben göremiyorum arkadaşlar.
Look where you going.
Vallahi buralarda bir yerde çıkması lazım da ben mi yanlış hatırlıyorum? Neyse. Aşağı. Ben yanlış yere geldim ya. Vallahi ben bunu bu kadar uğraşamam arkadaşlar. Burası neresi? Bakın burası da görmeyenlerin bir yerisi. Neresi bu? Ne diyor? Berbermiş.
Epsilon smiles on you, Uncle
Oyunun başında bir tıraş olsak ne olur acaba? Bunu da merak ettim.
Pick a style, any style.
Bu ne? Sarı işte. <laughs> Evet bakın. Oyun bug'a girdi maalesef. Bakın. Gördünüz mü? Ve en sonunda oyunun ayarlarını bozduk. Bakın saat ilerliyor. Oyun kilitlendi gördüğünüz gibi. Yeniden gireceğim. Girdim arkadaşlar. Demek ki o berberler vesaire falan girersek o demin gördünüz ya. Silahlar. Ya silahları da gitti. Neyse dur biz onu tekrar fulleriz. Silahçının yerini de öğrendik bu arada biz. Neredeydi onun yeri? Arkadaşlar büyük ihtimal şuralarda bir yerdeydi. Bir işaret koyalım. Rocketman. Ben onu da tekrar fullerim. Acaba minigun var ya arkadaşlar. Köprünün olduğu yerde şey orası geçemiyoruz. Yani alamıyoruz silah. Acaba orası da açıldı mı? Benim birçok merak ettiğim kafada sorular var. Hepsini teker teker girip bakacağız.
Şimdi silahçı. Valla buraları en son şey derim. Niye dersiniz? Oyun kafayı yedi çünkü az önce gördüğünüz gibi. Bir daha o berber vesaire falan girmeyeceğim. Gidelim. Doğru gidiyoruz inşallah. Bir saniye. Biraz bir uçalım. Aa, aynen burası. Doğru yere işaretlemişim. Hemen burası. Biraz ilerisinde. Şöyle durdu. Hemen şurası arkadaşlar. Aynen. Şimdi bunu hop, CJ yanlış yere gidiyorsun. Rocketman. Çıkacağım arkadaşlar şimdi. Yok, bir şey fark etmedi. Ama videodan önce gördüğünüz gibi siz de gördünüz. Valla mermim sınırsızdı. Neyse biz o geçen yarış motoru muydu? Baba ver onu bana, ver ver. Allah'tan silahlarım var, dur. Nerede o? Sağa mı gitti, sola mı gitti? Neyse dur şimdi, bir sıkıntı motor değil de. Burası da var. Şimdi arkadaşlar tren yolu açıldı. Burası açıldı. Sonra neresi açıldı? Satın alınabilir evler açıldı. Dur bakalım. Evet, CJ'nin evinde bir tane ev var. Şurası. Bir de kumsalda var. Kumsala doğru gidelim arkadaşlar. Ev ibaresi burada. Ardından da save'imizi yaparız. Alalım. Ama oyunların içerisinde en iyisi bence arkadaşlar San Andreas. Çünkü San Andreas baya eski olmasına rağmen güzel bir oyun. En altını kaydedelim. Ne diyor? Ayın 19'u 2025. Buraya kaydet. Kaldığımız yerden devam edelim. Bir sonraki videoda acaba oyunun başında hani Tenpenny öldüğünde şey oluyordu ya arkadaşlar. Valla öyle bir şey ne oluyordu? Valla unuttum arkadaşlar. Bir şeyler oluyordu. Mesela geçilmeyen kapılar vardı. Oralar açılıyordu. Bir şeyler oluyordu. Araç patlatma hilesi yazsam bir dahaki sefer arkadaşlar.
Orada Tenpenny ölürse biz de ölüyoruz ya. Acaba diyorum bize hastaneye falan kaldırırlarsa orada da kapıları falan açmış olur muyuz? Asıl onu merak ediyorum. Onları da teker teker deneriz yakında inşallah. Şuraya da helikopterle kaydedelim. <laughs> Nerede indirelim. Tamam. Çok güzel bir şekilde indirdim. Bakın burada da ev. Evet, bundan sonra ne kadar istiyor? Alalım abi, 30 bin lira istiyormuş. Evleri alıyoruz da burada sorun yok. Sorun bir girelim. Tamam, en alta yine kaydedelim. Ve devam edelim arkadaşlar. Acaba arkadaşlar şöyle bir şey daha açılmış mıdır? Bilmiyorum da. Oyun bize başında göstermiyor. O CJM arkasına girmeden önce. Girersek zaten oyun bozuluyor. Yani şey kısımlar bozulabilir diye düşünüyorum. Açılan yerler kapanabilir diye düşünüyorum. O yüzden şey etmek istemiyorum. Ev şurada bir yerdeydi. Neredeydi? Aynen ilerideydi. Şimdi hızlıca aşağı inelim. Havaalanı acaba açılmış mıdır bilmiyorum da. Bir saniye. Seni alacağım. Ama ben bu mahalleye indiremiyorum. Güzel dur. Çok güzel. Karcasın. Dur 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 dur. Ev ibaresi arkada mı kaldı? Dur. Dur, ev satın alacağım. Dur. Heh, şuradan giriş varmış. Bir tane daha vardı sanki ya. Var mı acaba? Bakayım gerçekten var mı? Ben şu an şimdilik bir ev göremiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Oyun bizi bir yerlere götürüyordu şuralarda falan. Şurada bir yerde bir ev vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Çıkalım. Aa, evet bak bir hile ev daha gördüm. Harita bize nasıl göstermedi, gösterdi biz onu gözden kaçırmışız. Bir ev daha varmış. Bu ev normalde var mıydı yok muydu inanın vallahi hatırlamıyorum. Vallahi şu an kaçıncı ev aldık? Normalde bu kadar ev alamıyordum diye hatırlıyorum ben.
Suck my dick, Grove bitch.
Oo evet alıyormuşuz.
You pushing me over the edge here?
Ama altta kalıyor.
Grove where?
Aynen arkadaşlar, size kastettiğim olay. Şimdi bakın çıkıyorum tekrar dışarı. Aynen görevde buralar bir yere geliyorduk biz doğru. Ama biz hangi göreve doğru gidiyorduk? Bu yol nereye gidiyordu? Vallahi ben unuttum bu yolu arkadaşlar. Bir ara buradan geçip görmüştüm çünkü. Haritadan şimdi bakalım. Aa bak burası gizli. Bakın burası gizli. Burası gösterilmiyor. Burası normalde gizli. Hepsini teker teker gidip bakacağım arkadaşlar. Ama haritada bakın şimdi böyle göstermiyor ya. Çıkıyorum. Oyun haritasında gösteriyor ama. Bakın gördünüz mü? <laughs> Bu da ilginç bir oyun hatası. Devam edelim arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bu yol normalde kapalı. Şurası stop yazılarla birlikte kapalı olur. Bariyerler olur. Buralar da açılmış. Vallahi gayet benim için güzel oldu. Niye derseniz bir araba alayım.
Get out the ride.
Bir arabayla kanıtlayacağım size bunu. Bakayım. Aynen. Çok güzel. Ama bazı da GTA San Andreas oyunlarında buradan geçiş yapamıyor. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Aha arandık. Isaac Bey'i kapatmadık mı? Heh. Devam edelim. Birinci kırmızı ev işaretini gördük. Bu evi satın alamazsın diyor. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane dövmeci buldum. Bakın. Orada bir tane Vice City'nin haritalı bir şey tabela mı gördüm? Bana böyle geldi. Bu ne? Yok. Ben yanlış görmüşüm. Burada ne var?
Sit down and let me read.
Oğlum kaç tane var lan? Bir berber bir şey. Devam edelim. Arkadaşlar yemekçi de açık. Bakın. Merker'ı göstereceğim sadece. İçeri girmeyeceğim. Durun. Bakın. Hatta bir yiyeyim ya. Bir iki lokma bir şey yiyeyim.
I'm proud to welcome you to Burger Shot.
Arkada bir tane yangın söndürücü var. Bir tane yiyeceğim. Teşekkür ederim.
Want my burger, sir. I have enjoyed serving you, sir.
Evet arkadaşlar şimdi gözüme çarpanlar bunlar. Geri kalanları da çekmeye devam edeceğim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki GTA videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.